Mimari uygulamalarda zemin kot geçişleri önem verilmesi gereken detaylar arasındadır. Bahçeli evlerde özellikle iç mekandan dışarıya çıkarken zeminde herhangi bir eşik olmaması, herhangi bir atlama yapmadan dış mekana çıkmak çok keyifli. Ve bu detay olarak da ve görsel olarak da mimariyi çok destekleyen, şıklaştıran noktalardan. Dolayısıyla biz de bu detaylara çok önem veriyoruz. İç dış mekan zemin ilişkisi gibi içeride de dikkat edilmesi gereken zemin kotlama detayları vardır. Örneğin parke, mermer ya da parke seramik geçişleri gibi uygulamalar görmekteyiz evlerde, villalarda. Bazı noktalarda bu geçişler üzerinde çıtalar görürsünüz. Bu çıtalar aslında hata kapatmak için kullanılır. Asıl doğru uygulama zemin alt kotlarının, yani şap finişlerinin net kotlanması ve malzemelerin finişte birebir öpüşerek noktalanmasıdır.